Burada mı Annabelle? Şuradan bakacağım. Dark Web'ten öyle bir şey satın aldım ki şu ana kadar aldıklarım arasında en korkunçu diyebilirim. Çünkü Annabelle gerçekten çok korkunç ve çok lanetli bir oyuncak bebek. Evet, Dark Web'ten Annabelle'i satın aldım. Annabelle'i zaten biliyorsunuzdur. Chucky'den bile daha lanetli, daha korkunç bir oyuncak bebek. Yani ben öyle düşünüyorum. Zaten hikayesini TikTok'ta anlatmıştım. TikTok'tan da izleyebilirsiniz. Takipte edin. Ve Dark Web'ten aldığım Annabelle'in kargosu burada arkadaşlar, görüyor musunuz? İşte burada geldi. Ne oluyor oğlum? Ses geldi lan. Bakalım bu kutudan gerçekten Annabelle çıkacak mı ve Annabelle'le neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz. Dark Web'ten aldığım Annabelle bebeği inceleyeceğiz hem de gece 3'te. Bakın saati de size şöyle göstereyim. En az 15.000 like bekliyorum sizden. OSFC ailesi alt alttan mutlaka her izleyen videoya like atmayı unutmasın. Like'larınızı bekliyorum. Like yağmuruna tutun. Like rekor patlama bekliyorum sizden. Bu videoya kanalıma da mutlaka abone olun. Bildirimleri açın. Ailemizi iyice büyütelim. 1 milyona doğru gidelim. Mutlaka abone olmayanlar abone olsun, bildirimleri de açsın kesinlikle. Ve isterseniz beni Instagram'dan, TikTok'tan takip edebilirsiniz. Her neyse şu kutuyu bir açalım. Masaya geçtim arkadaşlar ve kutu da burada. Bu arada ben de kutuyu hiç açmadım arkadaşlar. Zaten her yeri bu şekilde kapalı görüyorsunuz. Ve burada da şöyle stres çarkı şeklinde bir bıçağım var arkadaşlar. Bu bıçakla açacağım kutuyu, burada görüyorsunuz. Şimdi açmaya geçiyorum abi. Şöyle tam olarak da kutuya batırmayacağım çünkü bebeğe zarar verebilirim ve Annabelle'e kesinlikle zarar vermek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü ne kadar lanetli bir bebek olduğunu zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu ne lan, her yeri bantlı abi.
A few moments later.
Evet abi, kutu burada, görüyor musunuz? Ananı satayım Annabelle. Abi kocaman. Annabelle'i görüyor musunuz? Arkadaşlar bir dakika, şu kutuyu nereye koyacağım lan, kocaman kutu. Evet, Annabelle burada arkadaşlar. Annabelle'i görüyor musunuz bak. Annabelle burada arkadaşlar. Dark Web'ten aldığım lanetli bebek Annabelle. Abi şunun suratına bakar mısınız? Gerçekten çok ürkütücü değil mi arkadaşlar? Bu arada şunu fark ettim. Burada Annabelle'in filminin ismi falan yazıyor böyle yanında. Oo, arkasına bak. Abi bu bir şey değil mi? Bildiğiniz orijinal oyuncak gibi. Oğlum bu Dark Web'ten gelmedi mi? Ben anlamadım. Filmin logoları falan var. Abi ben bunu Dark Web'ten aldım yalnız. Niye böyle oldu anlamadım. Şimdi bunu da şuradan açacağız galiba değil mi? Buradan aynen. Tamam, bu şekilde açtım ve Annabelle'i çıkarıyorum arkadaşlar. Hatta şöyle size de göstereyim. Önünü döndüreyim arkadaşlar. Çıkarıyorum.
Ananı satayım. Abi görüyor musunuz? Dokundum. Annabelle'e şu an dokundum arkadaşlar. Kutuda başka bir şey var mı? Başka bir şey yok arkadaşlar. Ve Annabelle burada arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın. Annabelle'i bu şekilde elime de aldım arkadaşlar. Bunu da şöyle attım. Evet, Annabelle burada arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın üstünde o kıyafeti de var arkadaşlar. Bu gelinlik miydi neydi bilmiyorum. Bakın burada kurdelesi var. Saçları falan bu şekilde bağlı. Ananı satayım, gözlerine bak. Arkadaşlar gerçekten çok ürkütücü bir oyuncak. Annabelle hakkında nasıl videolar gelsin mutlaka mutlaka yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlara mutlaka yazın. Ona göre ben de videolarını yaparım. Abi daha önce de Dark Web'ten şöyle bir bebek almıştım. Bakın şöyle bir bebek almıştım Dark Web'ten. Bunu da hatırlayanlar vardır. O videoyu da izlemezseniz izleyin. Bu gece 3'te hareket etmişti. Umarım Annabelle'de de öyle bir şey olmaz. Abi biraz bakınca gerçekten altıma sıçacağım. Bakışlarını görüyor musunuz? Siz neler düşünüyorsunuz bu oyuncak hakkında? Mutlaka ama mutlaka yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Oğlum bu hareket mi etti lan? Sanki var ya böyle hareket ediyor gibi. Bu arada ayakları falan da var arkadaşlar. Şöyle normal bir şekilde göstereyim. Ayaklarını da görüyorsunuz. Gerçekten şok içerisindeyim. Gerçek Annabelle, orijinal Annabelle. Bu arada eli de, bir eli de bakın şu şekilde farklı bakın. Diğer eli normal arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu eli neden böyle lan? Oğlum bu bıçak falan mı tutuyor? <sighs> İyice gerginleştim arkadaşlar. Gecenin 3'ünde. Umarım başıma bir şeyler gelmez. Umarım bu bebek canlanmaz arkadaşlar. Bir de Dark Web'ten aldım abi bunu. Bu arada Dark Web'ten başka nereden alayım onu da yorumlara yazın. Şimdi ben bu oyuncağı kutusuna tekrardan koyacağım arkadaşlar. Ve herhangi bir şey olursa videoyu tekrardan başlatırım. Şöyle kutusuna. Oğlum düştü lan bu. Bir saygısızlık olacak Annabelle'e bak. Saygısızlık yapmak istemiyorum. Öyle bir şey olursa çarpar resmen beni. Bu arada bu Annabelle'in ruhu beni ele geçirebilir arkadaşlar. Bundan da çok korkuyorum. Filminde öyle bir şeyler oluyordu. Öyle güçleri de var. Bu zaten bir şeytan arkadaşlar. Bu bebeği aracı olarak kullanıyor. Kutusuna koydum arkadaşlar. Hatta şöyle kutusunu da kapatıyorum. Bak görüyorsunuz. İçinde biraz düştü ama ayakta tutamıyorum arkadaşlar. Mecburen o yüzden bu şekilde kaldı. Hatta şöyle koydum abi, ter içinde kaldı. Lan! Lan ışıklar! Lan elektrik mi gitti? Abi ne oluyor, elektrik mi gitti? Abi! Abi bir anlığına ışıklar gitti. Gerçekten aklımı kaybedecektim. Yanımda Annabelle var ve ışıklar... Abi! Lan!
Annabelle yok. Annabelle yok arkadaşlar. Nerede lan? Abi kutusuna koymuştum az önce, yok. Ananı satayım. Annabelle nerede arkadaşlar? Annabelle gitmiş. Işıkları da o kapattı o zaman. Abi Annabelle kesin bana zarar verebilir. Hemen kamerayı alıyorum. Annabelle'i bulmamız lazım. Arkadaşlar kamerayı aldım. Bakın kutu bomboş, görüyor musunuz? Işıklar kapandı. Bilmiyorum elektrikler mi gitti yoksa bunu Annabelle mi yaptı? Gerçekten bilmiyorum ama Annabelle yapmış olabilir arkadaşlar. Ve şu an kutuda yok arkadaşlar. Şimdi Annabelle'i arayacağım. Buralara biraz bir göz attım ama herhangi bir şey göremedim. O yüzden salona çıkıyorum. Annabelle. Açtım ışıkları arkadaşlar. Bu yemin ederim yaptığım en korkunç şey olabilir şu ana kadar. Açıyorum. Buraya da bakacağım. Buralarda bir şey yok arkadaşlar. Perdeyi açık unutmuşum. Buralarda bir şey yok gibi. Banyoma, yatak odasına falan da bakıyorum ama bir şey göremiyorum arkadaşlar. Umarım Annabelle bana bir zarar vermez arkadaşlar. Umarım beni ele falan geçirmez. Annabelle'e başka neler yapayım gecenin 3'ünde mutlaka ama mutlaka yorumları bekliyorum arkadaşlar. Burada. Lan bir dakika, pencerede bir şey mi var? Bir dakika, bir dakika. Oğlum bak yemin ederim şuralarda bir şey gördüm gibi oldu. Karanlıkta da tam göremedim ama bir şey yok değil mi? Oh, tamam, bir şey yok arkadaşlar. Bir şey yok. Karşıda da mezarlık var. Abi gerçekten şu an aklımı kaçıracağım. Gerçekten aklımı kaçıracağım. Şu an resmen Annabelle benimle oyun oynuyor arkadaşlar. Annabelle resmen benden kaçıyor arkadaşlar. Buraya tekrar bakacağım. Işıkları açtım. Buralarda yok gibi arkadaşlar bir şey. Abi gerçekten her yere bakıyorum ama hiçbir şey göremiyorum. Galiba bir tek tuvalet kaldı. Tuvalete de bakacağım. Hatta ışığı da açtım. Tamam. Burada da yok arkadaşlar. Burada da yok. Kapılar falan kilitli değil mi? Videonun başında zaten kilitlemiştim kapıları arkadaşlar. Abi gerçekten aklımı kaybedeceğim. Hiçbir şey bulamıyorum. Şu an Annabelle'e dair hiçbir şey bulamıyorum. Abi evimi terk etti. Bu bebek nereye gitti? Bakmadığım yer kaldı mı diye düşünüyorum diyecektim. Ananı satayım, oha. Allah'ım bu ne? Kapıda bir not var. Find me yazıyor.
Bul beni diyor arkadaşlar, bul beni diyor. Arkadaşlar bunun anlamı bu filmde de vardı arkadaşlar. Annabelle'in filmini izleyenler bilir. Filmin bir sahnesinde böyle bir şey vardı. Annabelle bu şekilde kendini aratmak istiyordu. Yani bul beni diyor. Annabelle'i bulmamızı istiyor şu an Annabelle. Abi nerede ama bilmiyorum. Bu kapıyı ben açık bıraktım. Size yemin ediyorum ben bu kapıyı açık bıraktım. Videoyu geri alıp bakın. Az önce nasıl fark etmedim ben bunu? Burada mı lan? Burada mı Annabelle? Şuradan bakacağım. Ananı satayım. Görüyor musunuz? Ananı satayım Annabelle. Abi Annabelle içeri girmiş. Bu sefer de içeri girmiş. Az önce oradan kaçmıştı. Bu sefer de içeri girmiş arkadaşlar. Açacağım kapıyı ama umarım bana saldırmaz arkadaşlar. Umarım bana saldırmaz. Açıyorum kapıyı. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Annabelle gel buraya. Annabelle'i alacağım. Nereye gitti? Lan buradaydı. Kapının deliğinden baktık. Annabelle buradaydı ama şu an yok. Arkadaşlar. Annabelle nerede? Abi ben gerçekten kafayı yiyeceğim şu an. Annabelle nerede? Annabelle. Gel buraya. Bu sefer Annabelle'i yakaladım arkadaşlar. Burada. Bu sefer yakaladım. Seni çöpe atacağım. Arkadaşlar Annabelle'i çöpe atacağım ve ondan kurtulmayı deneyeceğim. Bilmiyorum kurtulabilir miyim ama Annabelle'i çöpe atacağım arkadaşlar. Sizinle beraber çöpe gidiyoruz. Dışarı çıktım arkadaşlar. Bakın mezarlığın karşısındayım. Evden çıktım ve Annabelle'i çöpe götürüyorum. Çöp de mezarlığın dibinde ama Annabelle'i çöpe bırakacağım arkadaşlar. Umarım bundan kurtulabilirim. Arkadaşlar bunu çöpün içine atamayacağım. Çünkü içinde şeytan olduğu için saygısızlıktan dolayı bana çok büyük zararlar verebilir. Çöpün kenarına bıraktım ve şimdi eve gidiyorum arkadaşlar. Bakın çöpün kenarında görüyor musunuz? Bak orada, hatta arkama baka baka gideceğim. Arkama baka baka gideceğim. Umarım geri falan gelmez. Bakın öyle bir şeyler olursa ne yaparım bilmiyorum. Gitti mi? Has, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar, Annabelle'i çöpün oraya bıraktım ama sanki eve doğru yaklaştığımda Annabelle'i çöpün orada göremedim. Bilmiyorum, tam anlamadım. Ben de bilgisayarda görüntülere bakarken hani orada bakmaya çalışacağım. Gerçekten Annabelle orada mıydı, gitti mi? Ben de onu orada göreceğim arkadaşlar. Umarım hani biri falan da almaz, başkasına falan da bulaşsın istemem laneti benim yüzümden. Allah kahretsin abi, Annabelle. Çöpe attım şimdi seni. Seni şimdi çöpe attım. Nasıl geldin buraya Annabelle? Annabelle. Arkadaşlar.